Sosyal Medya Hileleri kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birçok kullanıcının bilmediği bir hizmeti sizlere tanıtmak istiyorum. TikTok'ta yapacağınız paylaşımların altına mavi tikli kullanıcıların yorum yapmasını ister miydiniz? Medyamağaza.com sitesi bu hizmeti sizlere sağlıyor arkadaşlar. Nasıl yapıldığına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Tanıtım amaçlı yapılan bir etkinlik kapsamında bu videonun altına yorum bölümüne TikTok linkini bırakan arkadaşlar ya da kullanıcı adını bırakıp son gönderisine mavi tikli bir kullanıcının yorum yapmasını isteyen arkadaşlar yorum bölümünde belirtirse sadece birer adet ücretsiz şekilde gönderim sağlanacak. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Birden fazla adet almak isteyen arkadaşlar için de bu hizmetin nasıl sağlandığını hemen gösterelim. Gördüğünüz üzere bir müşterimiz bir alım yapmış. Gördüğünüz üzere bu şekilde mavi tikli kullanıcılar yorum yapmış arkadaşlar. Siz de bu şekilde profilinizdeki gönderiye yorum gelmesini istiyorsanız Google'a TikTok mavi tikli yorum satın al medyamağaza.com.tr şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Zaten siteye giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan TikTok mavi tikli yorum satın al bölümüne geliyorsunuz. Burada 1, 2, 3 ve 4 olmak üzere 4 farklı paket seçeneği mevcut. Şu an 8 adet alabiliyorsunuz. Şu dörtlük paketi arkadaşlar 2 kere alabilirsiniz yani. Nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Buradan size uygun olan paketi seçiyorsunuz. Satın al butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Video linki isteniyor. Buraya video linkinizi giriyorsunuz. Devam et butonuna tıklıyorsunuz. İsim, soyisim gibi bilgiler isteniyor. Bu arkadaşlar sipariş oluşturan kişilerin sipariş hakkında tamamlandı, işleme alındı, yükleniyor gibi bilgilendirme amaçlı isteniyor. Hemen size örnek bir işlem yapıyorum arkadaşlar. Online ödeme, havale EFT ve mobil ödeme seçenekleri mevcut. Size uygun olan ödeme seçeneğini buradan belirliyorsunuz. Bunun öncesinde sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Kanalımıza abone olan ve bu videoya like atan kişiler bu indirim koduna sahip olacaklar. Bu indirim kodunu şöyle vereyim sizlere arkadaşlar. 0808 indirim kodunu kullandığınızda 100 TL'lik bir alım yapmak istediğinizde uygula diyoruz. 15 TL'lik bir indirim sağlanıyor. %15 indirim kodumuz mevcut. 85 TL'ye geliyor bu ürün. Örnek olarak online ödemeyi seçelim. İndiriminizi uyguluyorsunuz ve online ödemeyi seçiyorsunuz ya da size uygun olan ödeme adımını seçerek ödeme yap butonuna tıklıyorsunuz. Evet, şimdi bizi PayTR sayfası karşılıyor arkadaşlar burada. Türkiye Sanal Post Şirketi. Ödemenizi güvenilir kurumsal firmaya yapıyorsunuz ve ödemeniz kurumsal firma tarafından bizlere aktarılıyor zaten. Burada klasik kart ekranını, kart bilgilerini giriyorsunuz ve ödeme yap butonuna tıklayarak siparişinizi oluşturuyorsunuz. Siparişiniz arkadaşlar ortalama 0 ila 3 saat arasında yükleniyor. Gece yapılan alımlarda bu süre biraz daha uzayabiliyor arkadaşlar. Tamamen organik bir şekilde sağlanıyor. Sipariş oluşturan kişiler WhatsApp üzerinden ünlülere iletiliyor ve yorum yapması sağlanıyor arkadaşlar. Açıklama bölümüne linki bırakıyorum. Link üzerinden siteye ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.